Şimdi fonksiyonda uygulamalarla ilgili bu sefer öteleme ile ilgili testlere bir bakalım nasıl yapılıyor. Şimdi değerli arkadaşlar, burada bana bir fonksiyon vermiş. Şunu biraz daha büyüteyim ben. Hatta şöyle biraz daha büyütsem. Bu fx artı 2 fonksiyonun grafiğini vermiş bana. X artı 2. Bu nedir aslında? Ben direkt fx'i bulmak için fx artı 3'ü istemiş. Bak fx artı 2'yi vermiş. Fx artı 3 istemiş. Sadece bir birim ne yapacağım? Yani artı 1 eklemişim ben buna. Bir birim yukarı ötelerim arkadaşlar bunu. Bir birim yukarı ötelersem burası 1'e denk gelir. Şurası da 3'e denk gelir. Yani bir noktasından geçecek, 3'e geçecek. Evet. Yani burası bir birim yukarı ötelersem burası 3 olur. Burayı bir birim yukarı ötelersem burası da artık 1'e gelir. Cevap Bursa olur burada. Dik koordinat düzleminde fonksiyon grafiği verilmiştir. Buna göre gene bu zaten fx vermiş. 2 artı fx ya da fx artı 2 ne demek değerli arkadaşlar? 2 birim yukarı. Bunu 2 birim yukarı yaptığınızda eksenleri altında kalan bölgenin alanını soruyor. O zaman nereden geçecek bu? Şöyle bir grafik olacak bu. Değerli gençler. O zaman şurası artık 5'e gelir. Burası da 2'ye gelir. Çünkü 0 iken 2 birim yukarı dediğimde burası 2'ye gelecek. Benden ne diyor? Eksenler arasında kalan alanı mı diyor? Grafiği ile eksenler arasında kalan bölge. Şuradan bahsediyor herhalde. Şuradan bahsediyor. Burası 2 birim. Peki. Eğimi neydi bunun? Şurası 3 birim, burası 2 idi ya. Burası da gene 3 bölü 2 olacak. Yani şuranın şuraya oranının değişmemesi lazım. Eğim değişmez arkadaşlar. O zaman buraya biz x dersek bu 2 bölü x'in 3 bölü 2'ye eşit olması lazım. X de buradan ne olur? 4 bölü 3 olur. Yani şurası, yani şu nokta eksi 4 bölü 3 olması lazım. Alanını sormuş bize. Taban 4 bölü 3, yükseklik 2 bölü 2'den. Bunlar gider direkt 4 bölü 3 olarak çıkar alanı. Şimdi burada fonksiyon içerisinde x artı 1 var. Ne demek bu? Ne demekti bu? Bir sayı ekliyorsam fonksiyon iç kısmına, yani şu tanım kısmına sayı ekliyorsam bu, ya pozitif bir sayı ekliyorsam o zaman bir birim sola. Bir birim sola. Yani ben grafiği bir birim sola öteleyeceğim. O zaman şu tepe noktası 2'ye geliyorken 1'e gelecek. Nerede var o? Evet, şurada var. Sonra evet bu da sola kaymış oldu. Burası gene eksi 2 değişmedi. Cevap Bursa olur. Dik koordinat düzleminde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre y eşittir fx artı 1 fonksiyonu. Gene nedir? Bu bir birim sola değil mi? Bir birim sola ötele. Bir birim sola ötelersen burası artık eksi 6'da keser. Burası 2'de. Burası da 3'te keser arkadaşlar. Bunların da x eksenini kestiği noktaların koordinatları toplamı demiş. 2 artı 3 artı eksi 6'dan eksi 1 oluyor herhalde burası da. Güzel.
Y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir diyor. F eksi x bakın. Fx varken ben fx'i eksi x'i bulacaksam bu ne demek olur? Y eksenine göre simetriktir. Y eksenine göre simetrik. Ama eksi fx deseydim değerli arkadaşlar, bu x eksenine göre simetrik alırsın. X eksenine göre yansıma hatta. Yansıma da diyebiliriz yani. Yansıtırız yani. Dolayısıyla buraya baktığımız zaman bunu y eksenine göre simetrisini aldığımızda, pardon, y eksenine göre simetrisini aldığımızda ne oluyor bu? Şunu tutup böyle çevireceğim. Çevirdiğimde burası eksi 4'e gelir. Bak şurası eksi 4'e gelecek. Bu bir kere olmaz. Bu da olmaz. Burası eksi 3'e gelmiş. Bu da olmaz. Yani burası eksi 4 olacak arkadaşlar. Şu sol taraf eksi 4'e gelecek. Sonra şu eksi 1 bu tarafa yansıttığında yani şöyle bir grafik olur. Bunun tam tersini alırız biz. Şöyle bir grafik olur bakın. Şunun aynısını şöyle çizersin. Bunun aynısını da böyle çizersin. Burası eksi 4'e gelir. Burası 1'e gelir. Burası da 3'e gelir. Eksi 4, 1, 3 hangisinde var? Burada var. Cevap Ceyhan. Bu şimdi şöyle bir grafik. Fx eşittir x kare şöyle bir parabol belirtir değerli arkadaşlar. Orijinden geçer. Fx eşittir x kare. Şimdi bunu önce adım adım yapalım. Birinci adım 2 birim sola, 1 birim aşağı. Önce 2 birim sola al. Şurayı sen 2 birim sola alırsan burası eksi 2'ye gelir bunun tepe noktası. Bir birim de aşağı alırsan tepe noktası artık eksi 2'ye eksi 1 noktasına gelir arkadaşlar. Tepe noktası buraya gelir. Evet, böyle bir durum olabilir. Hangisi oluyor da? Bu olmaz, bu da olmaz. Bu da olmaz, bu da olmaz. Cevap bu olur. Şimdi fx eşittir x bölü 2 diyor. Burada biz şimdi bu fx diyorsak değerli arkadaşlar, f2x dediğimde x değerlerini 2'ye bölersin. 2'ye böl. F x bölü 2 dersen x değerlerini 2 ile çarp. Y'ye dokunma. X değerlerini 2 ile çarp. X'leri yani. X'leri. X'leri. Y'ye de dokunma. Şimdi burada ne demiş bize? 2 ile çarparsan bak burası bu sefer 2 değişmeyecek. Burası 2'den geçecek. Burası da eksi 4'ten geçecek. Bu kadar. Yukarısı gene 2 olur. Biri 2'den, diğeri eksi 4'ten. İşte budur cevap. Denizli. Güzel.
Grafiği verilmiştir. Buna göre y eşittir f2x fonksiyonu. Ha şimdi bak burada fx varken f2x'i istemiş bizden. O zaman ne yapıyorduk biz? X değerlerini 2'ye böl. Bu. Bölersek burası eksi 1 bölü 2 olur arkadaşlar. Burası artık 1'den geçmek zorunda. Burası da 2'den geçmek zorunda. Absisleri çarpımı. Eksi 1 bölü 2 çarpı 1 çarpı 2'den eksi 1 olur. Cevap Adana. Ha diğer teste mi geçti? Neyse bunu da çözeyim de bitireyim gene de. Gene f eşittir 2x fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir demiş. Burada ne yapacağız? Yine y'ye dokunma. X'i 2'ye böl. Burada ne varsa çarpmaya göre tersini yapıyoruz. Yani burada çarpı varsa bunu ben böleceğim. O zaman burası nereden geçer? Eksi 1'den geçer arkadaşlar. Denizli. Devam edelim. Burada f eksi x'in grafiğini vermiş bize. Fx fonksiyonu. Şimdi fx ise bunu y'ye göre bir simetrisini almam lazım benim. Yani y'ye göre simetrisini al. Nasıl olur o zaman bu? Şimdi şu tarafın simetrisini alsam bakın bu şöyle gelir buraya. Buradan 4'e gelir. Değil mi? Şöyle gider. Burası da arkadaşlar şöyle gider bakın. Yeni, yeni fonksiyonu bu. Bu f eşittir x fonksiyonudur. Azalan olduğu aralık AB aralığı dediğine göre bunun azalan olduğu aralık şurası. Şurası. Yani eksi 2 ile 2 aralığıdır. Eksi 2 ve 2 aralığıdır. 2'yi almamış tabi. A artı B toplam değeri kaçtır? 0. Y eşittir eksi fx diyorsa ben bunu x'e göre simetri al. X'e göre simetri. Yani x'e göre yansıt ya da işte hangisi oluyorsa. Yansıttığımız zaman arkadaşlar şu mu oluyor? Evet 4. Burası 2 iken eksi 2'ye gelmiş. Tamam. Bursa oluyor cevap. Burada x eksenini kestiği noktanın absisleri toplamını sormuş bize. Aslında bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Mesela burada kafanız karışıyorsa daha kolay bir yönden yapacağım. Şimdi bu noktanın gel yerine koy mesela. Şunu koy bir de bunu koy. Tamam mı?
F eksi 2 neye eşit arkadaşlar? 0'a. Aynı zamanda f4 neye eşit? 0'a. Ben şimdi burayı 1 eksi x, buranın da 1 eksi x olmasını istiyorum. O zaman 1 eksi x eksi 2 ise eksi 2 at bu tarafa. X ne olacak? 3 olacak. Demek ki ben bunun gerekli dönüşümleri yaptığım zaman 3 noktasında. Burası da 1 eksi x 4'e eşitse burada da x eksi 3 çıkar arkadaşlar. Gerekli dönüşüm yaptığımda burası da 3 eksi 3 noktasında x eksenini kesiyor. Noktaların koordinatları toplamı da 0 olur. Buraya baktığımız zaman fonksiyon grafiği verilmiştir diyor. Gene f eksi x'in ne olacak ben burada? Y'ye göre simetri alacağım. Yani şurası eksi 1'e gelecek. Simetri aldığımda şöyle bir fonksiyon olur burası. Eksi 1. Cevap Adana herhalde. Evet. Devam edelim. Fonksiyonun grafiği x eksenini noktalarında kesmektedir. Burada bir sürü işlem var. Buna göre A artı B toplamı değerini sormuş bize. Önce 2 birim sağa öteleyelim bunu. Bir kere burada f x eksi 2 varsa bu ne demek? 2 birim sağa. 2 birim sağa ötele. Sonra 1 bölü 2 ile çarpmış. Y değerlerini 2'ye böl. Sonra arkadaşlar eksi 1 var. Bu da ne demek? 1 birim aşağı. Böyle işlemler yapacağım şimdi. Öncelikle ben bunu 2 birim sağa ötelersem bu şöyle bir grafik olur. 2 birim sağa ötelediğimde. Şöyle bir grafik olur arkadaşlar. Yani nereden geçecek? 0'dan ve 4'ten geçer. Sonra y değerlerini 2'ye bölersem şurası artık 1'e denk gelir. 2 iken 1'e denk gelir. Sonra bir de ne diyor? Bir birim aşağı kaydırırsak değerli arkadaşlar, bu sefer tepe noktası şeye denk gelecek. Zaten tepe noktası 1'e denk geliyordu ya. Direkt ekseni x eksenini nerede kesiyordu? 2'ye geliyor değil mi? Burası şu 4 ile 0. 2'ye 2'de kesmesi lazım. Evet. 2'ye 0 noktasında kesecek. X ekseni nerede kesiyor? 2 noktasında. Y eksenini nerede kesiyor? Şimdi burası 0 iken <clears throat> ben bunu bir birim aşağı kaydırdığımda artık 1'de keser burayı. Bu da eksi 1 olacak. Yani 2 ile eksi 1'i toplarsak da cevap 1 olmuş olur. Evet arkadaşlar, şimdi bu tür sorularda şöyle yapıyoruz. Mesela x bölü 3 var, eksi 2 var ya. Önce kaydırmayı, yani şunu, sonra bunu yapıyoruz.
O sıra önemli. Dolayısıyla ben bunu önce 2 birim sağa ötelerim. 2 birim sağa ötelersem burası nereden geçecek o zaman? Benim şöyle bir grafiğim olacak bak. Burası bu sefer eksi 1'den geçer. Şurası 0'a gelmiş olur. Bak burası 0'a gelmiş olur. Burası eksi 1'e gelmiş olur. Böyle bir grafik olur. Ötelediğimde burası gene 1 değişmiyor. Sonra ben bunun 3'e böleceğim x değerlerini. Daha doğrusu x bölü 3'ü bulacağım. X bölü 3'ü bulmak ne demek? X değerlerini 3 ile çarp demek. Değerli arkadaşlar. Çarparsam da burası, yani ekseni kestiği noktayı biliyorum. Bunu eksi 1 ile çarparsam 3'e eksi 3 olur. Yani cevap Denizli olmuş oluyor. Şuraya bakalım. Dik koordinat düzleminde y eşittir fx artı 2 fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre fx büyük eşittir 0 eşitsizliğini sağlayan. Şimdi fonksiyonun sıfırdan büyük olduğunu sağlayan yerler şuralar. Yani şuralar ve şu aradaki kalan yerler. X tam sayıların toplamını sormuş bize. Bu verilmiş bize. Fx artı 2 verilmiş. Benden fx'in sıfırdan büyük olduğu yeri soruyor. Şimdi bu verilmişken o zaman ben x artı 2'yi bulmak istiyorsam bunu 2 birim sola kaydırırım. Yani ne olması gerekiyor? Buraya eksi 2 eklemem gerekiyor değil mi? 2 birim sola kaydırırım bunu. O zaman burası eksi 7'ye gelir. Burası sıfırdan geçer. Burası da 4'ten geçer arkadaşlar. Pozitif x tam sayılarının toplamını istiyor benden. O da ne olur? Yani şu aralıkta fonksiyon sıfırdan büyük olacak. 0'ı da sağlasa da oluyor. 0, 1, 2, 3, 4. 0 pozitif olmadığı için alamıyorum. Toplamları da ne yapar? 4 çarpı 5 bölü 2'den 15 oldu. Ha, eksi 2 derken sağa öteliyordum. Pardon, pardon, pardon. Yani buraya eksi 2 eklemem lazım. Eksi 2 yani iç kısmı eksi 2 eklersem sağa öteliyorum bunu. 2 birim sağa. Çok pardon. Bunu biz 2 birim sağa ötelersek o zaman fonksiyon şöyle bir grafik olur. Yani burası 4'ten geçer. Şurası da 8'den geçer arkadaşlar. Benden istediği yerde işte fonksiyonun 0 ve 0'dan büyük olduğu yer bu aralık. Yani 4, 5, 6, 7 ve 8. Toplarsak şurası 15 yapıyor. Burası 21, 26, 30. Cevap bu. Evet, ÖSYM'nin sorduğu bir soru var. Ama bu diğer test 10'da. Test 10'u şimdi neyse sadece bu soruyu çözeyim. Ondan sonra şey yapayım, bitireyim. Madem açtık. 2021'de sormuş bunu. Evet, şöyle bir grafikler vermiş bize. Bu aynı fonksiyon mu? Dik koordinat düzleminde fx artı a, b çarpı fx ve c çarpı fx fonksiyonlarının grafikleri şekilde verilmiştir. Buna göre a, b, c sayıların işaretlerini soruyor. Şimdi bir kere Şu sanki orijine göre simetrik oluyor da. Şununla şu. Sonra bir tanesi de yukarı ötelemiş oluyor. Şimdi fx artı a'ya baktığım zaman bu yukarı ötelemiş o hali fx'in. Yukarı ötelenmiş hali sadece. O zaman fx şöyle bir şey olsa değerli arkadaşlar, mesela şöyle bir fonksiyon olmuş olsa bu fx olsun. Tamam mı? Bu yukarı ötelenmiş hali. O zaman şu fx'in grafiğidir. Peki şu c çarpı fx dediği zaman bunu bakın hem y'ye göre simetrisini almış. C bir kere negatif olacak. Ve negatif olduğu için de simetrisini almış o tarafa doğru. C kesinlikle sıfırdan küçük. A arkadaşlar yukarı doğru ötelediğine göre kesinlikle sıfırdan büyük. B de yine sıfırdan küçüktür. Çünkü fonksiyonun bu sefer x eksenine göre simetrisini almış. Dolayısıyla A, B, C'nin işaretleri sırasıyla A artı B ve C eksi olacak. Nerede o? Cevap Ceyhan. Güzel.